Dikkat dede geliyor.
Kaç kızım ha. Anam elim ayağım tutma, ölem de kurtulam gari. Kim lan bunlar?
Askerler dede.
Ha, kimsin lan sen?
Devrem dede.
Ha, ha, kim o?
Devrem dede.
Devrek dede devrek.
Ha, Devran ha. Şafak kaç devran?
yirmi beş.
Ha.
yirmi beş.
Oo, bitmiş bitmiş. yirmi beş mi oğlum? Bitmiş bitmiş ha. Kimsin sen?
Kef altınım dede.
Ha.
Kef altı.
Söyle baktım az. Kep altı mı?
Bak.
Ha. Şafağın kaç sene?
kırk beş dede.
Ha.
kırk beş, kırk beş.
Kaç?
kırk beş dede kep altı.
Ha, kırk beş mi?
kırk beş dedim.
Biter, biter, biter. Biter.
İçeri dedim.
Kimsin lan sen?
Çömez dede çömez.
Ha.
Çömez çömez.
Laf çömez mi olur? Ne?
Çömez çömez.
Ne kim bu? Ha.
Çömezin dede.
Şafak kaç çömez?
yetmiş beş.
Oh.
yetmiş beş yetmiş beş.
Oo.
Dede dur sakin ol dede.
Biraz çokmuş ama. Ha. Bitecek, bitecek, biter, sik biter. Kimsin lan sen?
Benim dede torunum.
Ha.
Torunum dede torunum.
Ha, kim?
Torunun dede torunun.
Torun mu? Şafak kaç torun?
Yüz dede yüz.
Dede dur dede.
Ha.
Dede dur.
Ha.
Fenalaşma dede.
Kaç?
Yüz dedem yüz.
Kaç?
Dede dur dede.
Ana.
Yüz dede yüz.
Kalbim inecek, dur oğlum ana. Yaşlı başlı adamım, bitmez la bununki. Ana. Kimsin lan sen?
Uçak bileti dede.
Ha.
Uçak bileti.
Kim?
Uçak bileti dede.
Pegasus mu Anadolu Jeti?
Anadolu Jet.
Ha. Şafak kaç bile?
yüz otuz dede. Dede dur dede.
Ay. Ay.
Aman aman. Dede dur.
Ay.
Dede. Dede dur dede.
Ay.